Buradaki proje kompleks bir proje. Sadece Derince'yi değil aynı zamanda Körfez ilçemizi de etkileyen bir proje. Sadece şehrin iç bölgelerine değil aynı zamanda D-100 trafiğine de etki eden bir proje. Oldukça zorlukları olan bir proje. Çalıştığımız bölgede bir derenin olması yapılan işi daha da zorlaştırıyor. Bir taraftan D-100 tarafından İzmit istikametinden gelirken yan yoldan gelişleri rahatlatan ve Körfez'e bağlantısını sağlayan bir çalışma var. Diğer yandan İzmit yönünden gelirken özellikle 60 Evler bölgesine girişte sıkıntımız vardı. Onu çözmek için yine kuzey yan yola ayrılıp taraftan 60 Evler yönüne dönen bir kol yapıldı. Fatih Mahallesi tarafından Körfez'den gelişte yine Körfez'in kuzeyine ve Derince'nin kuzeyine çıkmak için çok devasa bir yol bağlantısı yapıldı. Yine arka tarafta şu derenin göründüğü kısımda yaklaşık 14 metre kadar derine inilerek zeminde güçlendirme çalışmaları hem de dere geçişleri yapıldı. D100'ün Körfez tarafından gelip güney yönünden gelip kuzey yönüne geçiş yapmak isteyenleri bu yöne döndürme imkanını sağlıyor bu kavşak. Derince'nin kuzey yönünden D100'den gelip güney yönüne 60 Evler tarafına dönmek isteyenlerin problemini çözüyor. Derince'nin güney ile kuzeyini bağlıyor. Körfez'in kuzeyi ile güneyini bağlıyor. Dolayısıyla çok boyutlu bir çözüm üretilmiş oluyor. Yaklaşık olarak toplamda 250 milyon TL'yi bulan bir yatırım bedeli burada söz konusu. Kavşakta aslında uygulamaları çok yaygın olmayan, trafiğin ters yönde akıtıldığı değişik bir kavşak türü olacak. O da yine bir yenilik olacak.